Shane Burkov ve Anna Alvar sonsuza kadar birlikte vakit geçirecekleri için oldukça mutluydu. Ancak birçok kişi ilişkilerine karşıydı. Bunun nedeni kocasının engelli olması ve erkek kardeşinin onun için fazla güzel olduğunu düşünmeleriydi. Çift yalnızca birbirlerine olan aşklarının önemli olduğunu biliyordu. Bu nedenle insanların yaptığı küçümseyici yorumları çoğunlukla görmezden geldiler. Ve bu yorumlar 2016'da birbirlerini tanıdıktan kısa bir süre sonra başladı. O sırada Hannah üniversitede birinci sınıf öğrencisiydi. Shane, kasların zamanla bozulmasına sebep olan genetik bir nöromüsküler hastalık olan spinal müsküler atrofi ile doğdu. Hastalık, hareket için kullanılan kaslardaki zayıflıklardan kaynaklanır. Bu nedenle Shane bacaklarını, kollarını ve ellerini zar zor hareket ettirebiliyordu ve 2 yaşından beri elektrikli sandalyede oturuyordu. Anna onun ilgisini çekmişti ve onu daha iyi tanıması gerektiğini biliyordu. Bu yüzden ona iltifat ettiği bir e-posta gönderdi. Shane yanıtladı ve çok geçmeden FaceTiming'e geçtiler. Her güzel hikaye gibi Hannah ve Shane de anında bir bağ hissettiler. Saatlerce yorulmadan konuştular ve sürekli mesajlaştılar. Haftalar içinde kendilerini seni seviyorum diyen videolarını değiş tokuş ederken buldular. Daha sonra Hannah bunun ilk görüşte aşk olduğunu itiraf etti. İlişkileriyle ilgili ilginç bir şey yüz yüze görüşmeden aşık olmalarıydı. Hannah Minnesota'da okuyordu ve üniversiteyi bitiren Shane Pennsylvania'da yaşıyordu. Telefon görüşmeleri ve FaceTime aramaları yoluyla nihayet buluşabilecekleri günü bekleyerek iletişim kurdular. Hannah okul tatilinde onu ziyaret etmek için Pennsylvania'ya gitti. Yüz yüze tanıştıklarında aşkları büyüdü ve ilişkileri güçlendi. İlk ziyaretten sonra Hannah her fırsatta kendini Pennsylvania'ya uçarken buldu. Üniversite öğrencileri Mart 2018'de birlikte yaşayana kadar 2 yıl boyunca ülke çapında birbirlerini ziyaret ettiler. Shane eşyalarını topladı ve Hannah ile yaşamak için Minnesota'ya taşındı. Kısa süre sonra apartman aramaya çıktılar ve Shane'in ihtiyaçlarına uygun güzel bir yer buldular. Birbirlerine olan aşkları sarsılmadı ve yılları saymaya devam ederken hayatlarının geri kalanını birbirleriyle geçirmek istediklerini biliyorlardı. Hannah'ın üniversiteden mezun olduğu gün Shane büyük soruyu sordu ve benimle evlenir misin dedi. Tereddüt etmeden Hannah evet dedi ve bu sonsuza dek yolculuklarının başlangıcıydı. 4 Eylül 2020'de Shane'in kuzeni Sarah'ın Zoom üzerinden gerçekleştirdiği bir arka bahçe düğünü töreninde evlendiler. Covid kısıtlamaları nedeniyle başlangıçta istedikleri masal düğünü değildi ancak evlenmek için daha fazla bekleyemediler ve daha sonra daha anlamlı bir tören yapmaya karar verdiler. Hannah ve Shane birlikte son derece mutlu olsalar da entegre ilişkileri başından beri alay konusu olmuştu. Hannah sağlam olduğu için birçok kişi onun Shane'in hemşiresi ya da daha kötüsü annesi olduğunu düşündü. Bu gibi durumlar çevrim içi ve fiziksel etkileşimler sırasında uğraşmaları gereken şeylerdi. Bu nedenle insanların ilişkilerinin nasıl yürüdüğüne dair daha iyi fikir edinmeleri için Squirmy ve Grab adlı bir YouTube kanalı oluşturdular. Ancak bu kötü yorumları durdurmadı. Çift evliliklerini kanallarında duyurduğunda şüpheciler endişelerini dile getirmek için yorumlar bölümüne gittiler. Hatta bazıları ilişkilerinin gerçek olmadığını ve Shane'in karısını cinsel olarak tatmin edemeyeceğini ima eden yorumlar bile yaptı. Hannah ve Shane birbirleriyle bir ilişki içinde olmanın ne demek olduğunu anladılar ve evlenmeden önce birlikte geleceklerinin nasıl olacağı hakkında tartıştılar. İkisi de uzlaşmayı öğrendi ve bu ilişkilerine hem cinsel hem duygusal olarak yardımcı oldu. Shane takım elbise içinde gerçekten yakışıklı görünüyordu ve Hannah gelinlik içinde muhteşem görünüyordu. Güzel bir çift oldular. Düğüne katılan veya videoyu izleyen hiç kimse hayatında sağlıklı bir kadın ve engelli bir adam görmedi. Ama onlar hayatlarının geri kalanını birlikte geçirmeye hazır iki aşık.